Merhaba değerli izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun çok çok iyiyiz. Taşınmadan dolayı birazcık yorgunum ama enerjim çok şükür yerinde. Videolarımda çok yoğun talep almıştım. Ülper Hanım mutfağını çeker misin, evini çeker misin gibi. Bu aralar taşındığımız için temizlik videosu, yerleştirme videosu gibi videolar arka arkaya gelmeye devam edecek arkadaşlar. Toplama aşamasında çekemedim. Sebebi de üst dairemiz ve alt dairemiz boşaldığı için çok yoğun gürültü vardı. O yüzden sizlere rahatsızlık vermemek için video çekmedim. Artık bu eve taşındık. Burası daha sakin ve daha sessiz. O yüzden bol bol bu evimde sizlerleyim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Gerçekten taşınmak çok zor arkadaşlar. Düşünsene bütün evin eşyalarını bir bir toplayıp taşıyıp tekrardan yerleşip düzen kuruyorsun arkadaşlar. Bu aşamada da Nurdan arkadaşım bana bugün yardıma geldi mutfağı düzenleyip yerleştirmek için. Nurdan arkadaşım birazcık sıkıldığı için yüzünü göstermemi istemedi. Ben de saygı duyuyorum ve yüzünü göstermeden sizler için çekebildiğim kadar çekeceğim. Hadi o zaman hep beraber mutfağı yerleştirip düzenleyelim. Evet arkadaşlar, taşınacağım taşınacağım derken taşındık. Gördüğünüz gibi her şey bu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir ortalık karışık. Her yer her yerde. Şöyle çekeyim. Kullanılmış gazeteye sarıldığı için gelirken yolda kırılmasın diye eldeydi. Gazeteler kirli olabilir diye tekrardan makineye atıp kısa programda yıkattıracağım. Hadi bize kolay gelsin arkadaşlar.
Dolaplar çok güzel. Ben evini çok beğendim.
Yerleşsek iyi olacak da. Nurdan ne kadar değerli toplarsan topla.
Aa,
Ne kadar gruplara ayırsan ayır. Aha böyle karışıyor. Al sen bunu. Ben kaşıkları koyayım. Bu da gözleme döküm tavam arkadaşlar. Şöyle sapını çıkarmıştım taşınırken. Sapını takayım. Yalnız bunun şurada arada bir şey vardı, düşmüş galiba şurada yuvarlak. Buralarda bir yerdedir herhalde. Şurada küçücük bir şey vardı. Plastik gibi. Yok, onu bir bakayım ben, bulunca tekrardan takarım. Çizilmesin diye tekrardan böyle koyuyorum.
şurada tuzların ve buraya çorbalık ve makarnalar. Hani buraya da hani paketlerini koyacağım.
Tamam. 10 numara olmuş Nurdan.
Ha, şurası da.
Kız burası çok iyi oldu ha. Çok sevdim bu evi.
<laughs> Ben de sevdim valla.
İnşallah Nurdan yerleştirelim. Şöyle keyif kahveleri de içeceğiz inşallah.
Aynen, aynen.
Evet canlar, mutfağın büyük bir kısmını yerleştirdik. Şurada sadece dolabın aparatları var. Onları yerine takacağım. Bir kısmı da burada. Şöyle mutfak kapısının önündekilere gidecek olanlar var. Benimle bu videoda ilk defa tanışanlar için arkadaşlar, bu eve yeni taşındım ben. Yerleşme aşamasındayım. Şöyle bıçaklarımızı da yerleştirelim. Şurada bir tane daha vardı ama. Evet sevgili arkadaşlarım, mutfağın büyük bir kısmını hallettik. Düzenleyip yerleştirdik ama henüz bitmedi arkadaşlar. Mesela buraya fırın koyulacaktı. Fırın sığmadı. Onu ne yaparım, nereye koyarım bilmiyorum. Belki de buraya bir tane dolap alıp hem mini fırını hem de normal fırını içine koyar, o şekilde yerleştiririm. İlaçları şimdilik yerine koymadım. Tezgahın üzerine koydum. Sebebi de arkadaşlar hemen söyleyeyim. Su arıtma cihazının ustasını bekliyoruz. Yani ilaçları buraya koyacağım için usta burada bazı işlemler yapacak. O yüzden yerini daraltmak istemedim. Su arıtma cihazı takıldıktan sonra ilaçları şu gördüğünüz boşluğa koyacağım. Şimdilik bu şekilde. Şöyle şuraya takılacak arkadaşlar. Bunları ova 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 defalarca ovdum ilaçlarla, ancak çıktı. O kısımlarını çekmedim içiniz kalkmasın diye. Çünkü o şekilde video gördüğüm zaman benim de midem bulanıyor. Şuraları falan simsiyahtı arkadaşlar. Çıkarmak gerçekten de çok zor oldu. Her türlü ilacı denedim. Hatta şuralarda hala var. Artık gün gün her gün oldukça oldukça buraları çıkaracağım. Şuradan normalde su akması gerekiyor ama tıkalı akmıyor. Ona da eşim bakacak. Böyle arkadaşlar bakın pırıl pırıl oldu. Oldu ama beni çok uğraştırdı gerçekten. Buralara da klaraklı yani domestoslu pamuk basmıştım. Buralar ilk gün göstermiştim arkadaşlar. Simsiyahtı. Şöyle çıkabildiği kadar çıkardım. Ovdum. Hala şuralarda. Bakın bu şekilde siyahlık var. Şöyle hafiften şuralarda yağlar kalmış. Oraları tekrardan ovacağım. Çaydanlıkların kapağı makinede. Buraya koydum. Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Mutfak kulplarımı Elfiden çıkarmıştı temizlik yaparken. Eşimin fırsatı olmadı. Akşam belki takar. Henüz yeni taşındığımız için onun da işleri oluyor. Aspiratör aşırı yağlı olduğu için temizlemesi daha kolay olsun diye aspiratörü söktürdüm. Şunlar yağ değil arkadaşlar, temizledik. Buralar aşınmış, tahriş olmuş.
Böyle şu anda tertemiz oldu. Arkadaşımla hızlı hızlı bir an önce yerleşelim diye bu şekilde hemen yerleştirdik. Daha sonra kolayıma nasıl gelirse o şekilde tekrardan düzenlerim arkadaşlar. Şimdilik çekmecelerin içi bu şekilde. Burada fırın torbalarım ve pişirme kağıdım, buzdolabı torbası ve nihale var. Burada ıvır zıvır o şekilde arkadaşlar mutfak araç gereçleri var. Ve en üst çekmecede çatal ve kaşıklarımı koyacağım. Çay kaşıkları, çay süzgeci o şekilde. Hatta şimdi birlikte yerleştirelim. Kahvaltı bıçakları, çatallar, kaşıklar. Burada pipetler var. Şeker kaşığı, çay kaşıklarının çoğu makinede. Şöyle ocak buraya gelecek köşeye arkadaşlar. Fırını ne yaparım bilmiyorum. Sığmadığı için bir çözüm düşüneceğiz. Şimdi dolabın aparatlarını da takalım. Şimdi buraları güzelce süpürüp vida da çekeceğim.
Şu geçen seneden yapmış olduğum zeytin sadece bu kaldı. Bayağı bir yapmıştım. Bundan çok memnunum arkadaşlar. Kanalımda var. Susuz, sadece tuzla kurulan yeşil zeytin. Asla bozulma olmuyor. Kanalımda var. Yapmak isterseniz zeytin zamanı tekrardan birlikte yaparız. Şöyle arkadaşlar bakın. Tamamen kendi suyu. Dışarıdan hiç su koymadım. Yiyeceğimiz zaman içindeki acı suyu boşaltıp içine tatlı su dolduruyoruz. 2-3 defa suyunu değiştirdiğimi tatlanıyor zaten. Kesinlikle tuzlu olmuyor. Bozulma, erime olmuyor. Bu da geçen seneden yapmış olduğum beyaz kiraz reçeli. Bu baharda taze sarımsaktan şöyle bütün bütün sarımsak turşusu yapmıştım. Bu da kilere inecek. Şu iki tane pet şişedeki çekirdekli üzüm yaprağı kayınvalidem koymuştu onları. Şunu kendim bastım yine salamura. Şu geçen seneden kalma bitiremedik acı biber turşusu 8 kiloluk. Hemen şu da koyun peyniri köyde yaptırdım Fadime ablaya. Köyde daha önce videosunu çekmiştim ekmek yaparken. İzleyenler hatırlayacaktır. Karadut konservesi. Hepsi bunların kilere inecek. Şöyle kırılmasın diye gazetelere sardım. Bakın. Bunu da baharda yapmıştım. Erikler yeni çıktığında erik turşusu. Çok güzel. Pırıl pırıl bakın, bulanma, barlanma yok. Harika bir turşu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Bu neymiş? Bu da kayısı reçelim. Bu kavanozda çilek reçeli devamı var. İzmir çok sıcak arkadaşlar. Gerçekten yanıyor. Terledim. Yine bu da kayısı reçeli. Bu neymiş bakalım. Aynı şekilde erik turşusu. Turşu. Bu da Napolyon kirazı konservesi. Erik turşusu yine.
Çilek reçeli. Bu da kavanoza bastığım salamura yapraklarım. Bakın arkadaşlar, sapsarı, hiçbir şekilde bozulma yok. Kapakları vakumlu. O yüzden taptaze kalıyor. Bu da aynı şekilde salamura yaprak. Bu da beyaz kiraz konservesi. Hepsi bunların aşağıdakilere inecek. Bu kutuya da aşure tenceremi koydum. Aynı zamanda içinde sos falan da yapıyorum. Bu sene daha soslara başlamadım. Şöyle 3-5 gün daha bir yerleşeyim. Bakın bu da benim kendi yaptığım ayva ve elma kabuklarından ev yapımı sirkem. İçinde sirke anası var. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlarım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.